Şimdi size ibis Paint uygulamasından nasıl o saç resimlerini yaptım bir video çekiyorum. Buraya giriyoruz ve orada artı butonu var. Buna tıklıyoruz. Hemen yukarıda resim yerleştire basıyoruz ve galerimizden herhangi bir fotoğraf seçiyoruz. Ben Yaren'in fotoğrafını tercih ettim. Şimdi şu altta bir yazısını görüyorsunuz. Onu çizmeye çalışmışım burada fakat çizememişim. Her neyse bir yazısını görüyorsunuz altta. Ona hemen tıklamanız lazım. Hemen ona tıklıyorsunuz. Onun hemen Yaren'in fotoğrafının altında bir artı butonu var. Ona tıklıyorsunuz. Bunu yapamazsanız resminiz asla ama asla olmaz. Sonra burada fırçalar var. Fırçalardan temele girip dijital kalemi tıklıyorsunuz. Ya da herhangi istediğiniz bir kalem. Dijital kalemle daha güzel oluyor. Dijital kaleme tıklıyorsunuz. Sonra renklere giriyorsunuz ve bir renk seçiyorsunuz. Ben burada lacivert seçmek istedim. Daha koyu bir lacivert. Buraları hızlı çekime alalım bence. Evet, boyamam bitti. Şimdi ise burada gördüğünüz bulanıklaştırmaya tıklıyoruz. Damla şeklinde olana. Biraz boyutunu büyütmüşüm burada. Sonra pişman olup biraz küçültmüşüm. Küçültüp saçına böyle dokunduruyoruz ki hafif böyle dağılsın diye. Evet, bunu yaptıktan sonra tekrar o katman eklediğimiz yere giriyoruz. İki yazan yere. Tıklıyoruz. Normal yazıyor orada, görüyorsunuz zaten. O normale tıklayıp yumuşak ışık var orada. Ona tıklıyorsunuz. Bakın orada hemen yumuşak ışık var. Ona tıklıyorsunuz. Ve saç bu şekilde oluyor.